Selamünaleyküm dostlar, Slot Oyunları kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz yorum cancağızlarım. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler yerindedir. Geldik yine sizlerle beraber sizden gelenler Max Win serisiyle karşı karşıyayız. Şöyle on iki T L betten dostumuz nasıl bir kazanç elde etmiş, buna bir göz atacağız. Öncelikle göreceğiz, sonra yorumlayacağız. Diyeceğiz ki hayırlı olsun, tebrik ediyorum, vallahi bol şanslar diliyorum. Siz de bu süre zarfında kanala abone oluyorsunuz arkadaşlar, videoya bir adet like atıyorsunuz, beni üzmüyorsunuz. Kardeşinize bir de yorumu çok görmüyorsunuz. Oy aman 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 Ahmetciğim kardeşim ne yapıyorsun lan? Bu nasıl bir paraymış oğlum? Tut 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 tut. Güzel. Hayırlı olsun kardeşlik. Seni tebrik ederim. Güzel güzel. Bence güzel bir kazanç olmuş. Yerinde tatlı bir kazanç olmuş benim nazarımda. yüz x'ler falan kaçıyor. Olsun olsun olsun. on iki T L bete bence alınabilecek en tatlı kazançlardan biri. Ve ve şu ara arkadaşlar millet böyle Sweet Bonanza'dan deli gibi böyle it gibi para kazanıyor baba. Herkes yığınına. Herkese bin x atıyor anladığım kadarıyla. Ama tabii ki buradaki en büyük etkenlerden bir tanesi arkadaşlar her gün aynı sitede oynamamak tabii ki. Her gün aynı sitede oynayarak maalesef para kazanamıyoruz. Çoğu oyuncu arkadaşımız e, bu tarz enteresan şeyler yapıyorlar. Her gün gidip mesela aynı sitede falan oynayıp para kazanmaya çalışıyorlar. Ya da nasıl yapıyorlar? Gidiyorlar parayı yüklüyorlar, tamam mı? on dakikada lan ben zengin olacağım falan filan muhabbetleri yapıyorlar. Hani bu tarz oynayan arkadaşlarımız varsa ve siz de bu tarz oyunlar oynuyorsanız arkadaşlar e, bu şekilde oyunlar oynamayın. Ama hiç oynamıyorsanız bulaşmanızı da tavsiye etmem tabii ki. E, güvenilir siteler bulmanız lazım. Hani beş altı tane site bulmanız lazım ki hani kendinize oynayabileceğiniz beş altı site koymanız lazım ki portföyünüze bir tarafta kayıp yaşarsanız diğer tarafta bunu kardeşimizi tebrik ederek kazanca çevirebilirsiniz. Arkadaşlar yani tabii ki bana düşmez nerede nasıl oynayacağınızı söylemek ama e, benim nacizane yorumlarımdan bir tanesi her gün aynı sitede oynamamak. otuz T L betten Gates of Olympus binde arkadaşlar kardeşimizin elde ettiği kazanca bakacağız. dört yüz elli bin lira bunun max'ı şu anda. Umarım kardeşimize de güzel bir max win yazmıştır. Kazanan arkadaşlara da tebrik ederiz. Şimdi bu videonun içerisinde diyeceksiniz ki lan Özgür hani güvenilir siteleri bul diyorsun, et diyorsun ya da ne bileyim bu tarz şeyleri bize yapın diyorsun ama hani biz nereden bulacağız kardeşim? Hani biz de yıllar önce bir arkadaşımızın önerisiyle başladık. Bu meleti oynuyoruz baba. Bu meleti bırakamıyoruz. Vallahi bu meleti bırakamıyoruz diyorsanız nerede oynayacağız Özgürcüm? Güvenilir siteleri nereden bulacağız diye soracak olursanız YouTube profilimizdeki daha fazlası veya devamı bölümüne bastığınız zaman hem Telegram adresimizi hem de oynamış olduğumuz tüm güvenilir siteleri görebilir. Sizler de oralardan gönül rahatlığıyla şansınızı değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Kanka sen de ne zaman güzel bir para kazandın bilmiyorum ama artık atsın yani büyük bir çarpan, anladın mı?
Yatsıya kadar bekledim. Gözlerimi yumdum yer. Devam etmen gerekiyor. Devam etmen gerekiyor. Zırh yüz çarpan. Güzel. Ben hiç koymayacak zannettim, yemin ediyorum. Kankacığım güzel olmuş, güzel. Bence tatlı. Hani çok bir ödeme yapmamış olsa da yani yüz x'in gelmesi tatlı bir hareket olmuş. Ba- benim başıma gelen olaylardan bir tanesi kardeşimizin başına gelmiş. Yani oyun içerisinde hani saçma bir ekrana yüz x atıp kanka e, saçma bir şekilde devam edip boktan bir ödeme yapabiliyor bazen bana. Umarım kardeşimize öyle bir ödeme yapmamıştır. Mesela şuraya bir çarpan baba. Heh. Genelde bu, bu lüzumsuz hareketler sadece benim başıma geliyor zannediyordum ama birkaç kişinin daha başına geliyormuş. on altı bin lira tatlı bir ödeme olmuş. Yani güzel bir kazanç. Yapılabilecek güzel hareketlerden bir tanesi daha geliyor. Güzel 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 güzel. otuz altı bin T L mi ekstra? Evet. otuz altı bin altı yüz. Tebrikler ya. Son, son saniye yine güzel bir hareket çakmış kanka. Yani bu tebrik edeceğimiz bir kazançtan bir tanesi olmuş. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bir sonraki Maximum videomuza serisinden geçiş sağlıyoruz arkadaşlar. Bu arada bu videoyu izliyorsanız arkadaşlar biz, bizler neredeyiz? Tabii ki de YouTube'da e, Özgür Burada YouTube kanalında sizlerle takipçilerimizin karşısındayız. Oha, yirmi T L bete ne kazanmış diyecektim ki ben diyecektim ki kardeşimiz temiz bir kazanç elde etmiş. Oha lan, beş yüz x koymuş anasını satayım. Hayırlı olsun. Kardeşimizi de buradan canı gönülden tebrik ediyoruz. yirmi T L'ye otuz bin lira gibi güzel bir para. Tamam. Abi artık şu farmdan gelen şeyleri altına da farm yazarsanız sevinirim. Bu, bu da Ferhat Kadir kardeşimizin bize gönderdiği Maxim'lerden bir tanesi. Yani şöyle on T L betin iki yüz elli bin lira karşılığı var yani. Bence güzel. Umarım da kazanmışsındır kankam ya. Unutması imkansız değil ama zor. Geldi mi lan? Oy ananı satayım. Vallahi gelmiş. Yemin ediyorum tekte koymuş hem de. Tek spinde koymuş. Ananı satayım. Siz şunlara, şunları bize versene, şunları, şu kazançları. Biz de şöyle paralar kazanalım. Tebrikler kardeşim Ferhat'cığım. Ferhatlar ve Kupekler giremez diyorum ve Kemal Ovalı'nın bize gönderdiği Maxwell'e bir bakacağız. altı T L evet. yüz elli bin lira gibi bir karşılığı var. Tebrikler diyoruz önceliğiyle. Kardeşimizi bir tebrik edelim.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Evet, burada elde edilen bir kazanç söz konusu diyecektim. iki, iki, altmış T L evet altmış zaten. Kalplere koymuş. Kardo tebrikler. Kalplere bin x. Hep istemişimdir ya. Kendi oynadığım betlere göre, kendi oynadığım betlere göre kalplere bak tekte kaldım. Şöyle kalplere bin x atsa mesela, hani şöyle bir elli binlik satın alıma, elli bin T L değerindeki bir satın alıma koysa çok tatlı olurdu yani. Düşünsene beş bin katına bin x, beş milyon. Üf. Anam baban öyle lan. Lan ne biçim para kazanırız var ya. Üf. Bu da Kemal kardeşimizin elde ettiği bir kazanç. Kemal ne yapıyorsun kardeşim? Sen sadece akşama kadar Sweet Bonanza mı? Ben anlamıyorum. Bizim takipçilerimizin hani bu Sweet Bonanza ile alıp veremedikleri nedir? Genelde insanlar benim oynayış tarzımı izleyip mi acaba devam ediyor? Çözemedim ki. Ekranı kapatmışız. Vallahi tebrik ediyorum ya. Kazanan tüm dostlarımızı canı gönülden tebriklerimi fışkırtıyorum yani. elli beş katına şuraya bin x de atabilirdin. Evet, elmalar. Güzel muzlara yürür bu ekran. Devamı gelir zaten. Eriklerle falan filan. Evet. bin x. Baba artık yeşil tekte kalmasın ve bin x gelsin. Baba beni okula gönder. Ayşe tatile çıktı. Bundan sonra bir tane Max'ini izlerim arkadaşlar. Sonra videoyu sonlandırırız. Sizleri de çok böyle bunaltmak da istemiyorum açıkçası. Videolar içerisinde. Oh yeah, come on diyoruz şimdi. Bak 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 bak. Güzel. altmış T L. Daha ne olsun babacım. Daha ne olsun, altmış bin lira para. bin altı yüzlük satın alım da diyebiliriz. Farmdan da girmiştir diyebiliriz. Ama yani kardeşimizi harbiden canı gönülden tebrik ediyoruz. Son videomuza da geçiyoruz. Sizler de bu süre zarfında hala kanala abone olup videoya bir like atmadıysanız kanala abone olup videoya bir adet like atıyorsunuz dostlar. Gates of Olympus bin. Bahacık. Hayırlı olsun. Şimdiden tebrikler babacım. Ve zırh. Başta koymuş. Ya şöyle hareketler yapacaksın, anladın mı? Gates of Olympus öyle kahpiş gibi hani oyunun ortasında getirip yüz x'i koymayacaksın. Koyacağım baba şöyle bin x'leri falan, beş yüz x'leri falan. Ondan sonra bu kardeşimiz para kazanacak.
Belki de bir daha başka büyük çarpan atmamış da olabilir. Bilmiyorum. İzlemedim hiç. Aha altmış. iki yüz elli çarpan. Evet. Kırmızılara yürür mü abi arkası? Ananı satayım, tekte kaldı. Bir gelse var ya net taçlara gidecek ekran. Ki muhtemelen de kırmızı şurada yani. Bloklamış ama yedi yüz yetmiş dokuz çarpanı da vermiş yani. Oy, tebrikler, tebrikler, tebrikler. Max win olması temennimiz ya. Ki yedi lira bete de max win yazarsın dede. Anlatabiliyor muyum? Gerizekalı. Salak şey seni. dokuz liraya bence güzel. Sensiz gecelere sor. Videoya bir adet like atıp oy bensiz gecelere sorun arkadaşlar. Oha lan. Oyun harbiden yapmış yani. Demiş ki ben çıldırdım. Fıttırdım. Neşter çıkarttım cebimden. Ödeyeceğim demiş. Kemal Reis'i de tebrik ediyoruz. Kemal Oğalı kardeşimize hayırlı olsun diyoruz. Güle güle harcasın. Güle güle kullansın. altı spin var. Max spin yazman olası bir durum. Daha on bin x gibi bir ödemen var. Daha çok bir şeyin yok. on iki bin x hatta şu anda evet on iki, on iki mi? on bir on iki bin x gibi bir şey. Oy, oha, oha. Kendine gel, kendine gel. Bir şal-, salaklık yapma bir kendine gel bir. Ve maalesef buraya kadarmış. Kanka on iki bin x'te güzel bir para. Sizleri tebrik ediyoruz arkadaşlar. Kanala abone olup videoya bir like atmayı unutmuyorsunuz. YouTube profilimizdeki daha fazlası bölümünden oynadığım sitelerde göz atabilirsiniz. Öpüyorum sizleri. Görüşürüz dostlar.